Selamünaleyküm dostlar. Tavuk pazarına geldik. Bugün burası bayağı bir hareketli. Bir şeyler oluyor ama ne olduğunu tam çözemedim. Bakalım pazarda neler var. Evet, amcanın brahmaları. Selamünaleyküm. Amca brahmaları getirmişsin.
Brahmaları getirdik, müşteri lazım.
Kaçtan veriyorsun müşteriye?
500 lira tanesi ya 400'e vereceğim.
400 TL brahmalar. Köy tavuğu senin mi?
Bizim köy tavuğu.
Onu kaça veriyorsun?
350'ye vereceğim.
350 TL'ye de şöyle bir köy tavuğu. Hatta bir de beyaz tavuk var. Beyaz ne kadar?
Beyaz 150 lira.
150 lirada tintet mi oluyor, ligorin mi? Bir beyaz tavuk var. Hayırlı pazarlar amca.
Sağ ol abim, hayırlı günler.
Teşekkür ederim. Evet, pazar olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Burada da birkaç tane tavuk var. Kaçtan veriyorsunuz bunları?
Tavuklara 300 diyoruz da 250'den vereceğiz.
300 deyip 250'den vereceksiniz tavukları.
250'den.
Evet, 250'şer TL. Hayırlı pazarlar. Evet. Hayırlı pazarlar. Kaçtan veriyorsunuz abi bunları?
Tavukları ben kendim aldım, güvercin satıyorum.
Ha, güvercin ne kadar?
Güvercin bir tane kaldı 150.
150 TL. Özelliği ne oluyor bunun? Cinsini?
Özelliği oyun kuşu abi.
Oyun kuşu.
Evet.
Takla atıyor.
Takla.
He, güzel. Erkek mi dişi mi bu?
Erkek.
Erkek.
8 tane vardı, bir tane kaldı. Onu da satarsak.
He, sabahtan beri sattın hepsini.
Sabah değil, 10'da geldim işte.
Öyle mi? Ha, iyi.
İşte tavuk aldık yerine.
Ha, güzel. Peki pazar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Sizin de hayırlı günler.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Evet. Selamünaleyküm. Hacı abi kaçtan veriyorsun bunları?
Neyleri hocam? Hocam Hünkârı balina takımı 500 lira.
Evet. Takımı 500 TL. Hintler ne kadar?
Hintlerin tanesi 300 lira.
Tane 300. Kuluçka makineleri.
Evet. Şu anda bir de gurk.
Gurk mu hangisi?
Ortadaki gurk hocam.
Şu gurk mu?
Ortadaki şu anda daha yeni gurk oldu.
He, güzel, tam yatacak hayvan he.
Evet.
300 TL. Güzel. Boyu da uzunmuş.
Evet,
Güzel güzel.
Şu anda kurk diyor, size duyamıyorsunuz.
Peki. Evet. Bunlar ne kadar?
Hocam Atakslar 250.
Evet, atakslar 250.
Ondan sonra Ligorin var. 150.
Horoz ne kadar?
Hocam 250.
250 horoz.
Bıldırcın 50.
Bıldırcınlar 50 TL. Yumurtası da var. Yumurtaya garanti bıldırcın. Öyle mi?
Yani Ali abi öyle.
Bunlar ne kadardı?
Hocam köyler 400.
Köyler 400, Ligorinler 150.
Ligorin 150.
Şu kırçıllı ne? Köy mü o da?
Hangisi? O da köy hocam. İçinde Ayam Cemani var, Denizli var.
Denizli kırmaz.
Şu Denizli.
Cemani'yi göremedim. Ha, Denizli tamam.
Şu Denizli hocam. İçinde Ayam Cemani var bir tane.
Evet.
O da araya sıkışmıştır.
Muhtemelen araya sıkıştı. Evet.
Araya dur bakayım, Ayam Cemani'yi de gösterelim hocam şöyle.
Evet. Ha.
Ayam Cemani de o hocam.
Evet. Siyah kafa, siyah ayaklar. Ayam Cemani.
Her taraf siyah onun.
Evet.
Ayam Cemani burada.
Güzel. Ne kadar da ayem Cemani?
Ayam de 400 hocam.
400 TL.
Normalde yanında horoz olsa 3000 lira para istiyorlar. Biz de 400 lira.
Evet. Evet. Nasip tabii. Bu horoz mu?
O horoz satıldı hocam.
Ha, satıldı mı?
Fizan var. 350 lira.
350 TL Fizan.
Dövüş horozu var 350 lira.
Hint horozu 350 mi dedin? 350 TL. Güzel bir dövüş horozu var. Evet. Bunu şöyle bir gölgeye alsak daha iyi olacak aslında bakılırsa. Böyle bir horozumuz var. Evet. Bir de salmon brahma var. İbrahim şey nerede? Salmonu getirmiş. Salmon Brahma'yı da geçen hafta 600'e almıştı galiba. Bu hafta kaçtan satıyor bilmiyorum. Evet. Hayvan bu şekilde. Arkadaşlar pazarımız bugün bu şekilde. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.